Bugün 3 benzer ve yok artık o kadar da değil diyeceğiniz olayı değerlendireceğiz. İkisi Türkiye'den, birisi İsveç'ten. İlk olarak haritada kuzeye, İsveç'e doğru gidiyoruz. İsveç'in kasabadan hallice bir yerinde bir cuma akşamı. 16 yaşındaki Meya Aberg, McDonald's vardiyasından çıkıp otobüsünü kaçırınca yaya tüneline giriyor. Burada 18 yaşındaki Eritreli sığınmacı tarafından maalesef saldırıya uğruyor ve bir T olayı yaşanıyor. Burada otosansür kullanıyorum. T dediğimde neyi kastettiğim anlaşılmıştır. Bu arada Eritre detayı bence önemli çünkü Eritre hakkında daha önce de bir video yapmıştım. Eritre Afrika'nın alelade bir yeri değil, Afrika'nın Kuzey Kore'si olarak geçen, kişide ciddi paranoyalar, travmalar yaratabilecek, kaçması en az Kuzey Kore kadar zor, ciddi problemli bir yer arkadaşlar. Kız ailesiyle birlikte hemen durumu polise bildiriyor ve soruşturma hızla yürütülüyor. Bu Türkiye'de maalesef çok fazla gözüken bir şey değil. Çünkü insanlar böyle bir olay yaşadıklarında bile büyüklüğü küçüklüğü fark etmez, ailelerine, çevrelerine bunu söylemekte çok çekiniyorlar. Fakat bu 16 yaşındaki İsveçli kız böyle yapmıyor ve ailesine gidiyor. İlk derece mahkemesi sanığa beraat ettiriyor. Evet, yanlış duymadınız. Beraat ettiriyor. Ancak istinafta dosya dönüyor. Olay bu arada bundan bir sene önce yaşanıyor. Neden şimdi tüm dünyada gündem oldu birazdan anlayacaksınız. Duruşmalar sürüyor. Ardından bundan yaklaşık bir ay önce suç sabit bulunarak 3 yıl hapis ve tazminat cezasına çarptırılıyor. Ancak olayla alakalı ana kırılma savcının talep ettiği sınır dışının reddedilmesiydi. Mahkeme sanığın mülteci statüsünü ve İsveç yabancılar hukukundaki eşiği gerekçe gösteriyor ve mülteciyi sınır dışı edebilmek için işlenen suçun istisnai derecede ağır bir suç sayılması ve ülkede kalmasının kamu düzen ve güvenliğine ciddi tehdit oluşturması gerektiğini savunuyor. Yani şundan bahsediliyor. T olayı yeterince uzun sürmedi ya da yeterince şiddetli değildi. Bu yüzden bu istisnai bir suç kapsamına girmiyor. Doğal olarak bizim bu mülteciyi sınır dışı edebilmemiz mümkün değil. Yani Avrupa nasıl bir çılgınlıkla boğuşuyor? Şimdi daha iyi anlamışsınızdır. Bu İsveç'te ve Avrupa basınında büyük tartışma yaratıyor. Olayın mağduru kız çocuğuyla daha sonrasında röportajlar yapılıyor ve şunu söylüyor. Yaya tünelindeki saldırıdan günler sonra okula ilk dönüşümde faille tekrar karşılaştım. Yaşadığım travma hayatımı parçaladı diyor. Şimdi İsveç'in bu konuyla alakalı biraz anatomisine baktığımızda 2015'teki büyük sığınma dalgasında Avrupa'nın en açık kapılarından biriydi İsveç. O günlerden bugüne tarihin en düşük sığınma ve oturum izni seviyelerine inmiş durumda. Yani yaşanan olaylardan biraz ders alındı. Hükümetin 9 Ağustos 2024 tarihli resmi açıklamasına göre İsveç yarım yüzyılda ilk kez göçenden çok göç veren ülke konumuna geçti. Yılın ilk 7 ayında sığınma başvuruları %27 azaldı ve 97'den beri görülen en düşük seviyeye geriledi. Bunun en temel sebebi 2000'lerin başında yabancı doğumlu nüfus %10 civarındayken bugün İsveç'in yaklaşık 5'te 1'i yabancı doğumlu insanlardan oluşuyor arkadaşlar.
Hatta büyük kentlerde pay 3'te 1'e yaklaşıyor. Yani İsveç bir korunma stratejisiyle artık bu göç dalgasını durdurmaya çalışıyor. 2018'de daha farklı bir tutum vardı. Göç ülkeyi zenginleştirir şeklinde bakılıyordu. Fakat bu gibi olayların artması artık İsveç'i dar kapı stratejisine itiyor. Bunu söylediğim için gerçekten üzgünüm. İşin şöyle bir boyutu da var. Türkiye gibi büyük ve kaos ülkelerde gündemde çok fazla duramıyor çünkü hemen bir yenisi geliyor. Fakat İsveç gibi çok daha sakin ve kriminal olayların az olduğu yerlerde özellikle mülteci kaynaklı yaşanan bu gibi problemler üstüne üstlük adalet sisteminin bu konuda insancıl olacağız derken tamamen yanlış çalışması çok daha büyük infial yaratıyor. Avrupa'da sağın yükselişi, mülteci karşıtlığı halkın gerekçesiz bir nefretinden doğmuyor tabii ki. Radikal sağın yükselişi Avrupa'yı iyi bir noktaya götürür mü, götürmez mi bu tartışılır fakat bu tarz kararların da Avrupa'yı politik bir iç savaşa götüreceği gerçek. Şimdi Türkiye'ye bakalım. Benzer olaylar var diye söylemiştim. Bir olay örgüsüne gidiyoruz. Balıkesir'deyiz. 3 kişiyi öldüren, ikisi polis, 7 kişiyi de yaralayan Mustafa Emlik'in suç dosyasına bakacağız. 2013 yılında İstanbul'da kendisini işten çıkaran patronunu bıçaklıyor. Normal şartlar altında böyle bir olaydan sonra hapiste çok ciddi bir süre kalması gerekiyor. Bu suçu işleyen herhangi bir kimsenin. Olayın ardından da 8 yıl 9 ay hapis cezasına mahkum ediliyor. 2018 yılında yani olaydan 5 sene sonra tutuklu bulunduğu Burhaniye T tipi cezaevinden firar ediyor. Eylül 2019'da yakalanıp tekrar cezaevine konuluyor. 5 yıl 9 ay 18 gün kaldığı kapalı cezaevinde geçirmesi gereken süreyi tamamlayıp açık cezaevine geçme hakkı kazanıyor. Ve Burhaniye T tipi cezaevinden 26 Haziran'da salıveriliyor. Sadece 48 saat içinde Çanakkale'deki açık cezaevine gitmesi gereken Emlik ortadan kayboluyor. 29 Haziran'dan beri arandığı ortaya çıkıyor. Gelin bir de Zonguldak'a gidelim. Zonguldak'ta su kuyusunda cansız bedeni bulunan 17 yaşındaki Hasret'in katil zanlısı Deniz Boyacı'nın yine cezaevi firarisi olduğu ortaya çıkıyor. Firari şahsın 2001'de 17 yaşındayken Çaycuma'da 4 kişilik aileyi katlettiği, 2016'da tahliye edildikten sonra Konya'da bir müteahhiti öldürmek suçundan yeniden tutuklandığı, açık cezaevine geçtikten sonra izinli alıp firar ettiği belirleniyor. Maalesef cansız bedeni bulunan Hasret'in 4 yıl önce Deniz Boyacı'nın çocuğuna bakıcılık yaptığı belirtiliyor. Artık adamın kafasında nasıl bir problem vardı bilmiyorum ama buradan da anlaşıldığı gibi bu kadar ağır suçları işlemiş bir insan açığa alınmış, firar etmiş ve adeta tarihin tekerrür etmesi gibi bu olaylar sıra sıra devam etmiş. Olayın başından beri saydığım hiçbir insanın topluma hiçbir faydası olmayacağı, aksine devamlı olarak zararı olacağı çok açık. Bunu görebilmek için alim olmaya gerek yok, eğitimci olmaya hiç gerek yok. Herkesin görebileceği bir tablo bu. İnsanlar da Türkiye hukuk devletidir diye devamlı bunu tekrarlayan bürokratlara nasıl hukuk devletiyiz diye soruyorlar. Gördüğünüz gibi Türkiye'de de Avrupa'da da tamam olayların bağlamı tam olarak eşleşmiyor olabilir. Bir yanda bir mülteci durumu var. Yine sınır dışı edilme konusu var.
Burada bambaşka konulardan bahsediyoruz ama totalde adalet sisteminin sıkıntılarıyla alakalı bir ortak nokta var. Bugün size bu 3 skandal olaydan bahsetmek istedim. Yorumlara gelin tartışalım arkadaşlar. Bu konular daha nereye gidecek, nasıl önlemler alınmalı? Sizler de fikirlerinizi lütfen benimle belirtin. Kendinize iyi bakın. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.